Herkese merhabalar arkadaşlar. 29 Mart Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana'da da gayet güzel 8 koşulu bir program var. Onu da izlemek isterseniz kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olup bize destek vermeyi unutmayın diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar tahminlere. 9 koşulu 2 altılı bir program var. İlk yarış ilk altılı 5 çeyrek geçe başlıyor. İkinci altılı 4. koşu itibariyle saat 7'de start verilecek. Son yarış ise 9.30'da koşulacak arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmesini yaparak başlayalım. 14 handikap dişi 3 yaş İngilizler 1900 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 1 numara Chica Bella, ben tek diyorum bu safkana. Onu zorlayacak olan 4 numara Memento olabilir. Ancak şu an için iki yarışta da galip gelmesiyle beraber Nevzat Avcı ile birlikte Liner temsilcisi Kabakum'un vazgeçilmezlerinden Chica Bella burada yarışı kazanacaktır diyorum. Chica Bella'yı tek veriyorum. Yani programda çokça tek var. Onu belirteyim. Gayet güzel tek geçeceğiz. 2 altılıda da 2 tane tekimiz oluyor. Onun için burada dilerseniz tek atın, dilerseniz atmayın. Ama ben 1 numara tek diyorum. 1900 mesafede gayet iyi giden bir safkan. Nevzat Avcı ile alışık olduğu bir şekilde 60,5 kilo olsa dahi burada ipi göğüsleyip kazanacaktır yarışı. Geçelim ikinci koşuya. 5.45 6 çeyrek kala meydan 3 yaş İngilizler 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar bu yarışta birazcık yüklenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha fazla at yazacağız. Çünkü zaten teklerimiz var. Rahat olun. Big City Man 1 numara Mustafa Çiçek yazıyoruz. 40 günlük bir arası var. Lakin Safkan ilk koştuğu yarışı ikinci olmuş bir at. Burada birazcık ben dinlendirildiğini düşünüyorum. Belki ufak problemler vardır, giderilmiştir. Belki kilo alması gerekiyordur, aldırılmıştır. Yani her şey olabilir. 40 gün böyle büyük bir sakatlık arası değil. 8 gün evvel 4. olan Haylazım 2 numara Nevzat Avcı yazıyoruz. 14 gün evvel ikinci olan Canimo 3 numara Görkem Özçelik'le birlikte yazıyoruz. Özcan Yıldırım'ın bineceği Yupon 5 numara 28 gün evvel 4. oldu. Aynı zamanda bir üçüncülüğü daha var, yazıyoruz. Ve Ronda 8 numara Halis Karataş biniyor. Uzun bir arayla geliyorsa da yazıyoruz ki onun da idmanı da var, göstereceğim sizlere. 24,5'luk bir idman gördüğünüz gibi. Canimo 50,5 24,40, yani tam verdiğimiz atlar yanıltmaz düzeyde iyiler şu anda. Arkadaşlar 1, 2, 3, 5, 8. Burası böyle. Yani şöyle söyleyeyim. Bu safkanlardan birisi kesin gelir. Şimdi diyeceksiniz ki neden 5 at öneriyorsun? Yani rahat olun. Altılıda çünkü daha rahatız burada. Teklerimiz var. Mesela geldik ikinci teke. 1 numara Vahşi Kız. Arkadaşlar burada mesela 2 numara Commitment gibi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bir safkan düşünülebilir. My Queen Now düşünebilirsiniz. Anlıyorum. Lakin koşunun kısa vade altı dişi bir yarış olduğunu, Ahmet Çelik'le start alacak olan Vahşi Kız'ın da çok formda olduğunu unutmamak lazım. Vahşi Kız'ın start aldığı koşulardaki düzeyi hesaba kattığımızda, handikap puanını hesaba kattığımızda çok net bir tek oluyor.
Ben açıkçası burada 5 safkan varken Vahşi Kız geçilmez diyorum ve Vahşi Kız'ı da tek veriyorum. Birinci altılıda gördüğünüz gibi 3 yarışta 2 teke çıktık şu anda. O yüzden bu programdaki hedefim benim açıkçası teklerin sayısı fazla olarak diğer ayaklarda fazla at yazıp bu diğer ayaklarda sürpriz gelmesini beklemek olacaktır. Çünkü başka türlü burada ciddi bir kazanç elde edilmez diye düşünüyorum. Ama muhtemelen diğer ayaklarda 4. 5. atlar geldiği müddetçe gayet güzel bir açıkçası gelir elde ederiz diye düşünüyorum bu kuponda. Dördüncü koşu arkadaşlar, ikinci altılı burada başlıyor biliyorsunuz ki 12 safkan start alıyor. Handikap 15 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1400 mesafe kumda çıkacaklar. Arkadaşlar Nevzat Avcı ile Overclouds yüksek kilosuna rağmen yazıyoruz. 13 gün evvel 3. oldu bu safkan. Persian Prince 2 numara, aman dikkat diyeyim. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte start alan safkan 21 gün evvel 2. oldu. Bu sezon bir galibiyeti var. Tabela dışına kalmadı bu sezon için söylüyorum. Ekürler 4 numara Black Adler özellikle burada dikkat edilmesi lazım. Bir hafta evvel 6. olsa da bir önceki yarışında 2. olmuş olan ve bu mesafede galibiyet elde edebilecek derecelere ulaşabilen bir safkan konumunda. 5 numara Power of Mustafa Çiçek'le start alıyor. Yine yazılmasını öneriyorum. Yani şu ana kadar 2, 3, 4, 5'e kadar geldik gördüğünüz gibi. Dileyenler burada bu safkanların içerisinde bir isim daha, 1 numara Demented'ı da yazabilirler. 14 gün evvel bir dördüncülüğü var. Apranti ile birlikte birazcık kilosu düşürüldüğü için daha rahat koşacaktır diye tahmin ediyorum. Başka bir at ilave etmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Benim önerim buraya 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Daha fazla yazacaklar. Tabi artık hissen karar vermeniz lazım burada. Hislere göre bir karar verilebilir. İlave yapacaklar. 5. koşu arkadaşlar 15 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Arap atları 1400 mesafe kumda. 27 gün evvel ikinci olan ve bir önceki yarışında da sezon öncesinde ikincilik elde eden 1 numara Betsy kesinlikle yazıyoruz arkadaşlar. Betsy'nin yanına burada ekürler var mesela. Ekürleri yazabilirsiniz. Ekürlerden özellikle 8 numara Hanım Sultan burada avantajlı olacaktır. Yakın zamanda galibiyet elde etmiş bir isim. Çok büyük bir şey beklemiyorum ekürlerden. Lakin Hanım Sultan'ın bu mesafede 1.36'lara düşmüş olması, yani 1.37 diyelim biz ona düz ama ekürlerini iyi kullanırsa burada bu yarışı kazanabilir 8 numara. Aman dikkat diyeyim. Yazın ekürleri. 35 gün evvel 4. olan Çağlayan Şelale 2 numara. Bir de Miray Kız 4 numara yazılması gerektiğini düşünüyorum. Yine bu mesafede iyi giden Görkem Özçelik'le birlikte İyilce 5 numara yazılabilir. Bir de Nevzat Avcı'ya güvenerekten burada arkadaşlar Cihan'ın Gülü tercih edilebilir. Geniş kuponlarda değerlendirmenizi öneririm. Şu anda baktığımızda 1, 2 dedik. 4 numara Miray Kız dedik. 5 dedik. 6 dedik.
Ve 8 dedik. Daha fazla yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Bizim şu anda çıktığımız sayı, tekrarlıyorum, 1, 2, 4, 5, 6, 8. 6 safkana çıktık. Hiç problem değil. 2 tane tekimiz var. 6. koşuya geldik arkadaşlar. Bu koşuda da yine bir tek daha veriyoruz. 3 numara Koca Çınar Ferit Yardımcı ile birlikte bir hafta evvel bu koşudaki tek rakibi 2 numarayı geçti. Bir hafta evvel geçti. Bu yarışta yine geçecektir. Yani Koca Çınar Nazik Endam'ı daha yeni geçti. Bir hafta evvel. Rakiple başka bakıyorum. Red Justin bu düzeyin atı değil. Snowbird bu düzeyin atı değil. Yani 2 ve 3 numara burada önde buluşacaklardır. 3 numara kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Onun için daha yeni geçtiğinden dolayı Ferit Yardımcı ile birlikte ikinci altılıya da bir tek oluyor. Birinci altılıda isteyenler üçüncü teke çıkacaklar burada. Dileyenler ilk altılıda burayı tek bırakmayabilirsiniz. Tamam. Yani burayı tek bırakmayıp ya belli olmaz Nazik Endam da gelebilir diyenler yazsın. Ama ikinci altılıda Koca Çınar tek diyoruz buraya. Bu şekilde burayı geçiyoruz. Ferit Yardımcı ile birlikte ben kazanacağını düşünüyorum. Captain Rio temsilcisi Koca Çınar. Daha bir hafta evvel geçti Nazik Endam'ı. Yani onun için burada kesinlikle bu safkana güveniyorum ben. Geçiyorum arkadaşlar. Şu var mesela, diyebilirsiniz ki ben başka bir atı beğeniyorum. Mesela Fast and Furious 4 numara. O zaman onun için diyorum ki birinci altılıda istiyorsanız böyle yapın. Ha, ikinci altılıda da sorun yok arkadaşlar. Başka yarış var tek geçebileceğiniz. Ona da geliyorum hemen. Kartepe koşusu gördüğünüz gibi açık 3-4 yaş Araplar 1700 kum. Arkadaşlar 2 numara Can Mete Özcan Yıldırım'la 3 yarıştır galip geliyor. Burada Can Mete'yi zorlayan tek atın Toramankaya olduğunu biliyoruz hepimiz. Zaten handikap puanları da ortada. Toramankaya'nın da Can Mete'ye geçildiğini de biliyoruz. O halde ne yapıyoruz? Can Mete'yi tek geçiyoruz burada. Özcan Yıldırım'la birlikte burada Can Mete bu yarışı kazanacaktır diyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kez Toramankaya kazanır diyenler varsa, çünkü açık yarışta biliyorsunuz ki herkesin bir tuttuğu at vardır. Toramankaya'yı burada ciddi manada destekleyenler olacaktır. O halde arkadaşlar Koca Çınar'ı burada güvenip tek geçeceksiniz artık. Ya ona benim yapacağım bir şey yok. O zaman diyeceksiniz ki burada Can Mete, Toramankaya ikisini yazacağım diyeceksiniz. Bu sizin kanaatiniz. Ben diyorum ki iki ayağı da tek geçin. Koca Çınar tek, Can Mete tek. Böyle yaparsanız diğer ayaklara fazla at yazabilirsiniz. Ama isteyenler Toramankaya'yı beğenenler 2-5 yapsın. Burayı Koca Çınar'ı tek atsın. Anlatabildim mi? Yani bir problem yok. Bir sürü tek önerisi var bu kuponda. O yüzden istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz yani. Hiçbir sıkıntı olmaz bu yarışlarda diyorum. 8. koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. 28 gün evvel 3. olan Nevzat Avcı ile Polkadot 3 numara. 3 numarayı kesinlikle yazıyoruz burada arkadaşlar.
Daha sonra ikinci at olarak vereceğimiz Tolga Yıldız'la Sekoya 9 numarayı yazıyoruz. Üçüncü at olarak 8 gün evvel 5. olan bir safkan Ak Yazılı Rüzgar 1 numara tercih edilebilir. Sürpriz olarak buraya yazılabilecek arkadaşlar ilk kez start alacak olan Winnie Wings 6 numara Görkem Özçelik biniyor, tercih edilebilir. Bir de Mürsel Kayış'la birlikte Sovas'ta 4 numara bir yarış koştu. Uzun bir arayla geliyor. Tahminim o ki Safkan'ı sadece bir yarış görsün diye koştular. Şimdi muhtemelen bir takım problemler vardı, şeydi giderildi. 122 günlük bir ara bir sürpriz olarak tercih edilebilir. Çünkü atı tam anlamıyla göremedik. Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden burada geniş kuponda tercih edilebilir. Maksut Reis hakeza yine Maksut Reis de burada tercih edilebilir geniş kuponlarda. İki teke çıktığımızda bu problem değil zaten burası, biliyorsunuz ki. Buralara ekstradan at yazılabilir. 9. koşu arkadaşlar şart 3 X1'li bir koşu. Gördüğünüz gibi Temmuz'dan beri şart 3'ü de olmamış. 4 yukarı Arap atları 1700 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar Muzo Baba Kadir Tokaçoğlu'yla 10 gün evvel ikinci olan bir safkan olarak burada ilk yazılacak isimdir. Bu arada 13 safkan var. Onu da şöyle bir göstermiş olayım. Birazcık da büyütelim şöyle. Net bir şekilde gözüksün. Şimdi arkadaşlar 4 numara Muzo Baba'yı yazıyoruz. Ondan sonra Eküriler, Buz Kralı Emin Adam Ekürisi arkadaşlar. Burada baktığımızda 2 numara. Yani 2-4 yaptık mı şimdi burayı? Çünkü bu ekürülerde iyi durumdalar. Emin Adam zaten 8 gün evvel ikinci oldu. Buz Kralı 7 gün evvel 3. oldu. Biraz handikapı düşüktür ama ekürisi çok iyi durumda zaten baktığımızda. Öte yandan başka ilave yapacaklar. Esti geçti. Uzun bir arayla geliyorsa da yazılabilir. Yine bir ekürüyle start alan bir safkan. Bunların haricinde baktığımızda buraya sizin böyle özellikle gözünüze çarpan bir at varsa yazabilirsiniz. Benim önerim 1 numara Memo A ve 3 numara Milyoner olur. Burada daha fazla ilave yapacaklar için. Bunun da dışında başka bir at buraya yazılacağını düşünmüyorum. Zaten birbirine baktığımızda pek yakın olmayan safkanlar start alıyor. Handikap puanları çok uçuk farklarla. Gördüğünüz gibi mesela 7 gün evvel 4. olan Şanslı Emin'i 10 numarayı ben burada doğrudan önermem. Ama ya siz ya bu at gelir ya deyip düşündüğünüz bir şekilde bir durum varsa o zaman tabii ki yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası. Nevzat Avcı ile birlikte 6 numara Ortaylı mesela bu daha caziptir. 14 gün evvel bir 8.liği var. Uzun bir aranın ardından koşmuş. Şimdi o yarışı görmüş. Şimdi daha iyi koşacaktır yorumunu getirip 6 numarayı yazabilirsiniz. Bu koşuyu bir tekrarlayalım o zaman arkadaşlar. Önce küçük halini söylüyorum kuponun. 4 numara diyoruz. Burada 4 numara diyoruz. 7 diyoruz. Arkadaşlar bu küçüktür. Genişte yanına 1, 3, ondan sonra 6, Ondan sonra diğer ekürler 5 dedik. Bunları yazıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bu programı bitiriyoruz. Dediğim gibi bir sürü teklerimiz var. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Rahatça 2 altılıda da oynanır diye düşünüyorum. Her bütçeye, her kupona uygun olur diyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Adana videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de bize katıl üyesi olup destek vermeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.